Videosuyla karşınızdayım. İlk başta benim kanalıma abone olun lütfen. Like de atın, yorum da yazın. Bozuşuruz bak ha. <laughs> Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda da ben de varım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi izleyeceğim arkadaşlar Eren'e, bakalım nasıl oynayacak. İzliyoruz. Arkadaşlar yarın canlı yayın yapacağız bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar duruma göre yani. Arkadaşlar şuna gücümüzü gösterelim. Biz her türlü yeneriz herkesi. Biz maçın prosuyuz. Burayı WhatsApp'tan ara. Maç başladı arkadaşlar, evet. Şu an top bende. Hemen koşuyorum koşuyorum.
Üzgünüm, bağlantı.
Burayı WhatsApp'tan ara. Arkadaşlar şu an arkadaşımı arıyorum da. Uf ya, yamuk attım. Bekle arkadaşlar, durun. Anladık arkadaşlar ikimiz de. Bekleyin durun.
Kanka aynı anda aradık birbirimizi.
Evet. Uf kanki gol oluyordu. Vallahi gol oluyordu. Bekleyin şey oldu arkadaşlar. Vurduk. Aldım topu. Bekleyelim açılmasın arkadaşlar.
En son kim aramış?
Alo.
Kanki annemin telefon kapandı. Arkadaşlar evet devam ediyoruz hala. Arkadaşlar daha bir tane gol atamadım. Arkadaşlar Türkiye. Türkiye her türlü yener. Evet. Aha topu aldım. Yine bende top. Yine vur. Hop yine bende top. Hayır. Dal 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 dal. Bizim kalemiz orası. Of işte o kadar tuttu arkadaşlar. Tuttum.
Arkadaşlar kanala abone olun ne olur ya.
Arkadaşlar 100.000 abone olmak istiyorum ya. Taç oluyor.
100 bin değil arkadaşlar, kaç bin biliyor musunuz?
Bin olmasın. Bize bin gelmez. Çünkü biz arkadaşlar sevmiyor. Arkadaşlar full touch yaptım ha. Vur. Vurduk.
Kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte bu kadar. İyi bir
Biliyoruz arkadaşlar, şöyle bir tane motor var arkadaşlar, kırmızı motor. Bir tane de adam var arkadaşlar. Onun kanalına abone olun ya.
Kanki tam gol oluyordu. Kanki vallahi tam gol oluyordu ha.
Ayşe normal konuştuğumuz için arkadaşlar ben izleyemiyorum.
Biraz cızırtılı geliyor. Uf işte bu kadar.
Arkadaşlar vurduk. Penaltı. İlk gol. Kanki attım golü. Kanki golü attım. Gol attım.
Göster bana kanka.
Penaltı çekiyorduk. Gösteremiyorum şu anda. Penaltı.
Kanka ben seni şöyle bir görüntülü arayayım mı?
Ara kanki. Arkadaşlar birinciyiz. Bu kadar işte. Kimse bize bu kadar kötü davranamaz. <laughs> Yeneriz böyle. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir maç yaptık bugün sizlerle beraber. Kanki gitti. Arkadaşlar işte böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun ha. Buradan kapat. Arkadaşlar devam ediyoruz hala. En son kim aramış? Arkadaşlar. Ali arkadaşım arıyor. Alo. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kanki. Ya yeter be ama. Hem beni 2 saat arıyor. Bunu arayayım, bekleyin ya. En son kim aramış?
15.42'de artı 90, 545, 717, K.
Arıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her türlü biz yeneceğiz. Koştuk. Yaptık. Daldık oraya, daldık. Daldık oraya, daldık. Atamadık golü.
Evet, bekleyin arkadaşlar, hemen devam ettik. Arkadaşlar böyle ilk defa arkadaşlar maç videosu çekiyorum. O yüzden gol! Arkadaşlar ilk golüm. İlk golüm 1-0 öndeyim arkadaşlar, öndeyim. İşte bu kadar. 1-0. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. O gol arkadaşlar hayatımızı kurtardı o gol. Başlayalım bakalım şimdi ben bir hop. Vallahi bir vur. Dal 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 dal. Bu kadar. İşte bu kadar. Oo. Çok çok yaşayayım arkadaşlar. Uzun yaşayayım. Taç oldu. Evet, bittim. Yine kazandık. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Öptüm. Bye.